Evet, böyle bir analiz tepkimemiz var. Ne olduklarını bilmiyoruz bunların. İki tane gaz bileşene ayrılıyor. Bir, bir gaz bileşimiz iki farklı gaza analiz tepkimesiyle ayrılıyor. Normal koşullarda iki buçuk mol X Y beş gazı tam olarak aştığı zaman kaç litre gaz oluşur? Şimdi burada tepkimemizde hepsi birer mol. Düşünecek olursak bir mol, bir mol, bu da bir mol. Ürünler ve girenler eşit mol sayısında olduğu için o zaman iki buçuk mol X Y beş gazından iki buçuk mol X Y üç ve iki buçuk mol Y iki gazı oluşur. Yani bundan da iki buçuk mol oluşur. Bundan da iki buçuk mol oluşur. Neden? Oluşan e, tepkimemizin başındaki X Y beş gazı iki buçuk molmuş. Hepsi birer mol olduğu için bunlar da oluşurken iki buçuk mol oluşur. Yani toplam ne kadar gazımız oluşur? beş mol gazımız oluşur. bir molü normal koşullarda yirmi iki nokta dört litre ise beş molü ne kadardır? Buradan hesaplayın. Ne kadar yapıyor? beş çarpı yirmi iki nokta dört yüz on iki litre yapar. Soruyu tekrarlayayım. Sorumuzda böyle bir tepkimemiz var. Bir tane gaz bileşiğimizden iki ayrı gaz oluşuyor. Yani bir analiz tepkimesi bu. Normal koşullarda iki buçuk molmuş bu X Y beş gazımız, bileşiğimiz. Bundan tam olarak ayrıştığında kaç litre gaz oluşur diyor. Yani artan falan yok. Soruda bu belirtilmemiş. Tam olarak ayrıştığı için. Hepsi birer mol. Gördüğümüz gibi tepkimenin başında bir mol, bir mol. O yüzden bunlar bir mol ise bu iki buçuk mol tepkimeye giriyorsa iki buçuk mol, ikişer buçuk mol de bu iki gazdan oluşturur. Toplam bizim beş molümüz oluşur. bir molü normal koşullarda yirmi iki nokta dört litre ise beş molü ne kadardır? beş çarpı yirmi iki nokta dört. Buradan beş çarpı yirmi iki nokta dört yaparsak sonucumuz yüz on iki litre olarak çıkar. Herkese çok sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sınava az kaldı. Bu süreç içinde kendinize çok dikkat edin. Bol bol su için. Sebze meyve çok yiyin. Yani beslenmenize dikkat edin. Çok aşırı uykusuz kalmayın. Ders çalışacağım diye, ama tabii dersleri çalışın, eksik kaldığınız konuları tekrar tekrar dönün yapamadığınız sorularda. Artık kısa bir sürede sorularımızı toparlayıp sınavımıza hazır bir şekilde gireceğiz. Hoşça kalın.